Düşsel gölgeler. İnsana, hayvana, doğaya ya da baktığımız herhangi bir şeye karşı düş sessizliği yaratmak isterken çocukluğumla karşılaşabileceğimi bilmiyordum. Metropol ışığının hovarda görüntülerinde eskiden yaşadığımız mahalle, göremediğimiz köşedeki bakkal, yaşadığımız eski ev, meydandaki çınar ağacı, büyülü lunapark, masal kahramanlarının düşsel gölgeleri gibi oradaydı sanki. Yerinde bulamadığımız geçmiş izlerin kırık yansımaları da gösterişlidir. Duygu dolu anları yaşatır bizlere. Masalların loş ışıklı sahnesinde gözlerimizi kapatıp o günlere giderken masumiyeti yeniden inşa etmek mümkün müdür? Hayır. Tarihsel zamanı geri alamayız. Masumiyet orada kalır. Sanatçı hafızasındaki mekanı sergiler. Bunu yaparken gerçek dünyadan soyut fotoğraflar ile hafızasındaki köklere dair çarpıcı bir metafor yaratır. Ve sanatçı kendine özgü bir nevi dışarıya kapalı dünyasını sanat yoluyla açarak zihinsel dünyaya seslenir. İşte bu düşüncelerle üretmiş olduğum düşsel, soyut fotoğrafları izlerken herkesin mutlaka köklerindeki masal kahramanları ile buluşacağını ümit ediyorum. İyi seyirler.